Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaptığım koleksiyonları açalım. İlk pati koleksiyonundan başlayalım. Böyle iki tane paketimiz var. Ben bu küçükten başlayacağım. Anahtarlık koleksiyonumuzdan da bu bunu istiyorum. My Melody Cinnamon Pompon Kremi'den de bunu açacağım. Tatlış hayvanlardan da şunu açacağım. Şimdi pati koleksiyonumuzdan başlayalım. Böyle bir pati çıktı. Tamam. Şimdi anahtarlık koleksiyonumuzu açalım. Böyle çıktı. Bu burayaymış. Tamam. Şimdi Cinnamon Pompon Kremi'den açalım. Böyle bir sinema çıktı. Bu da bir numaraya. Şimdi tatlış hayvanları açalım. Burada da üç numara çıktı. Fazla belli oluyor mu kamerada tam olarak bilmiyorum. Bu da buraya. Açalım hemen. Tamam arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Diğer koleksiyonların devamlı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.